Minecraft'ın 29. bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Cidden cidden bayağı güzel bir bölümdü. İki tane korkunç yapı yaptım cidden. Mükemmel, beğeneceksiniz ya. Çok beğeneceksiniz. Şu anda like attığınızın farkındayım zaten, Minecraft videolarına gereken like geliyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Aynı zamanda bugün yayındayız. Saat 2'de yayındayız arkadaşlar. Mutlaka bekliyorum. Açıklama kısmında Nonolive'ın linkleri var. Bak bekliyorum ha gerçekten. Şimdiye kadar gelmeyenler de gelsinler. Gelenler zaten geliyorlar. Çok teşekkürlerimi sunuyorum herkese. Like attın, abone oldun, bildirimleri zaten açtın. O zaman ne duruyoruz? Direkt videoya geçelim bakalım. Benim başta kılıç geliştirmem lazım. Çok hızlı bir şekilde. Çünkü kılıcım yetersiz. Bugün muhtar seçimleri falan filan yapacağız. Kimse bunun farkında değil. Muhtar seçimlerine adaylığımı falan filan koyacağım. Herkesi dövmem lazım. Muhtarı böyle seçeceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlarımın hiçbirinin haberi yok bundan. <laughs> Sadece yapacağız yani. Eğer dövüşü kazanan bir günlüğüne muhtar olacak köyde. Onun her istediğini yapacağız. Onun dışında bugün çok şahane bir heykel yapmayı düşünüyorum. Cidden. Yani cidden fazla iyi bir heykel yapmayı düşünüyorum. Köylüler, ilk hedefimiz Akdeniz. İleri. Keskinlik. Keskinliği alıyorum 40'a. Tamam. Hanginize baktım? Yerlerinizi değiştirmeyin. Alevden çehreyi alırım. Alevden çehre fullmüş zaten. 2'ymiş. Güzel. Tamiri alırım. Kılıç için bir tane de tamir alırım. Tamir 3 büyü mü basacağım ben? Süpürücü kenar falan filan nerede? Tamam, bu kadar. Şimdi abi kılıcımızı koyuyoruz. Keskinliğimizi basalım. Kılıcın ismi zaten biliyorsunuz ki lazer. Aldım lazeri. Sonra tamiri basıyorum 3'e. Sonra kılıca alevden çehreyi basıyorum 7'ye. Oha. Bence iyi oldu kılıç. Lazer kılıcımız. En azından yakıyor makıyor, bir şeyler yapıyor. Tamam. Kılıcımız güzel oldu bence. Şimdi yapmamız gereken bir tane önemli iş var arkadaşlar. Bizim yapmamız gereken bugün inanılmaz bir şey var. Bugün lahmacunu dünyaya getireceğim. Lahmacunu dünyaya getirmek için yapmam gereken şey de bir tane ev. Lavdan ev yapmam gerekiyor. Hızlı bir şekilde onun hazırlıklarına başlıyorum. Lavdan ev yapacağım. Lahmacunu dünyaya getireceğim ve lavdan evin içerisinde lavın üzerinde yaşatacağız onu. Lahmacunun yeri dünyadır aga. Kimse kusura bakmasın. 11 tane şu lavları da alalım. Lavdan ev yaparken ölebilirim ha. Çünkü lavdan ev gerçekten çok sıkıntılı. Şurada lav vardı. Hemen lavlarımızı alalım. Tamam, 2, 5, 6. Hepsini basalım. Şuradan aşağı bir yol yapmam gerekiyor abi. Çok zor. Bu çok zor olacak. Olsun. Zor zor bize işlemez aga. Zor bize işlemez. Abi niye lavın üzerinde gitmeyi tercih ediyorum ben?
Ben şuraya bir çıkacağım.
Hadi oğlum.
Aynen.
Oğlum buralarda. Hah, geldim geldim geldim. Şurası. Kesinlikle akacak bu yol, bak izle. Yapacağız abi. Akıyor bu yol chat.
Evet.
Göreceksiniz. Şuradan ben lahmacun için yol açıyorum. Oltamı aldım abi.
Low.
Lahmacunun üzerine bineceğim. Lahmacunun kayışını üzerine bindim lahmacunun.
Dik.
Allah'ım gerildim şu anda.
Kayış düştü. Kayış düştü. Geçmiş olsun. Çıkar buradan, çıkar. Çıkar, gider gider abi. Gider. Gri hissediyor. Acil bunu bir lav. Aa, önce lav yerini ayarlamam lazımdı. Lan önce evi ayarlamam lazımdı. Bu hayvanı biz öldüreceğiz şu anda. Lahmacun ölü abi. Net ölü. Lahmacun ölü. Bir yere ayarlamamışım ya. Bittik abi biz. Hadi abi. Hadi lahmacun ölmez. Hadi yapabiliriz bunu. Hadi. Ikın abi. 3 blok. Abi lahmacun kötü durumda, kesinlikle ölebilir. Ya Allah belasını versin ama hadi da. İlerle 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 ilerle.
Ne atabiliriz?
Bir dakika, üzerimde durumu nasıl şu anda?
Ne atabiliriz oğlum ya?
Titriyor, titriyor chat, titriyor. Lavın üzerinde değilken bu üşüyor yani. Bir şey çıkmasın karşıma şu anda. Magma küpü falan filan, hiçbir şey istemiyorum. Portala gitmem lazım çabuk, az kaldı. Geç. Bir dakika, inmem mi lazım girmem için?
Darlandım şu an.
İndim. Girdi mi o? Ha, buradasın. Çık oradan, çık oradan. Çık oradan. Hızlı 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 lav.
Öyle.
Lav. Lahmacun lütfen.
Çit yapmam lazım.
2 3 4.
Abi bu nedir ya? Gençler.
Lahmacun. Kayışım yok, kayışım yok. Bak zombiler mombiler, bak gerçekten ağız burun dalarım size.
Lan lan lan.
Beni rahatsız etmeyin şu anda. Dur. Ben nasıl lavdan çıkacağım şimdi?
Artık başlıyorum.
İyi hoş da. <laughs> Lavdan nasıl çıkacağım? Ateş direnci. İçeceğim mecbur. Ya abicim siz ruh hastası falan mısınız?
Ben buraya yapıyorum.
Bir gidin ya. Allah Allah.
Şimdi.
Ben buradan çıkarım ki. Çıktım. Aşağı indim. Lan lahmacun. İnatlaşma benimle lahmacun. Tamamdır abi. Şimdilik orada kal. Bakayım sana. Hah. Güzelsin, iyisin, iyisin. Ben seni yerim, iyisin sen. Yaşayabiliyorsun. Sakin ol. Kurtaracağım seni. Sakin ol. Bekle. Şimdi abi lahmacuna çok güzel bir ev yapmayı düşünüyorum ben. Çok ciddiyim. Bayağı güzel olmasını planlıyorum. Yeri burası olacak. Lavdan ev. Lahmacun için lavdan ev yapıyoruz. Güzel olacak inşallah. Tamam, yeterli bence. Alan yeterli. Ben ilk başta tuğlalarımı alıyorum. Kırmızı tuğlalarımı. 1, 2, 3, 4, 5. Böyle. Şunun altının komple lav olduğunu düşünün. Yani bir dakika. Abi bu tarafa doğru biraz gelmem lazımdı benim. Şöyle şunu şöyle alıyorum. Böyle alıyorum. Tamam mı? Bunu da buradan aldım. Tamam. Bir tık daha bu tarafa gelmem lazım benim. Hatta iki tık. Bir sürü lav gidecek şimdi buraya. Şu bir. Şu iki. Korkmaya başladım. Çok ürkütücü. Bir tane şey gelse şu anda, koyun gelse, beni ittirse GG'yim ha. Şuna koydum. Şuraya koydum. Tamam. Lav doldurmaya gidiyorum ben. Senin ağzını bu... Lan! Ateş direnci. Ateş. Çık. Çık. Oyundan çık. Bağlantıyı kes. Ya! Yugo. Yugo. Bana yardım etmen lazım. Ekran paylaş bana Minecraft'taysan. Bloğun var değil mi yanında?
Tamam nedir? Blok var.
Tamam, Nether'a gel. Diğer tarafa geç. Bir saniye, bir saniye. Dur dur. Bir geri. Heh, orası. Orası. Orası.
Bura mı?
Orada ben öldüm.
Ananı satayım.
Aa!
Ananı satayım.
Mal! Blok koy. <laughs> Oğlum mal mısın?
Şaka değil mi bu şu an? Bizim yaşadığımız her şey şaka değil mi? Oyuna girip blok koyabilir miyim? Tek blok muydu orası?
Koy koy, koyabilirsin.
Ya solla.
Hemen altına blok koy hemen. Koy. Koy. Heh, tamam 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 tamam.
Şimdi.
Sönüyorsun sönüyorsun sönüyorsun. Sön. Tamam söndün tamam.
Sakin ol.
Şimdi ne yap biliyor musun? <laughs> Kır o bloğu. Heh, heh, aynen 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 kardeşim. Aynen. Tamam tamam bitti tamam, ne yapıyorsun? Tamam doldurma, lava ihtiyacım var.
<laughs> Rica ederim.
Okey, teşekkür ederim Hugo.
Bir gel bakayım, bir göreyim seni de öyle döneyim.
Tamam geliyorum. Hayır. Heh. Teşekkürler. Çıkıyorum.
Rica ederim.
Bağlantıyı kes. Lan niye ölüyorum ben? Lan niye ölüyorum ben?
Yemek ye lan. <laughs> Yemek ye yemek.
Oğlum yemek ye elime alır lan, sönmesi lazım normalde. Ölmemem lazım ama ya.
Yanıyorsun. Yanıyorsun Ali abi. Yemek ye. Söndün.
Nasıl söndüm lan? Yarım kalpken söndüm.
Söndün işte.
Merhaba. Teşekkür ederim.
Merhaba. Havuç tarlası yapacağım.
Şimdiden.
Nereye yapayım?
Her yere, istediğin yere yapabilirsin.
Tamam.
Alıyorum elime bunu. Şuralarını açıyorum abi. Tamam.
Gel abicim gel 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 lütfen.
Şurayı açıyorum abi. Şöyle. Ama bunu önce değil, en son yapmam lazım da ama problem değil. Böyle geldi. Okey. Şimdi şunu buraya koyacağız. Bunu buraya koyacağız. Buralar full cam olacak. Buralar cam olacak. Üzerine de normal normal düz bir yetmeyebilir ha. Birinin beni iteceğini düşünüyorum. Niye bilmiyorum. Azıcık bir şey kaldı ya. Üstünü camla kapat. Üstünü camla mı kapatayım? Abi mantıklı. Üstünü camla kapatabilirim. Tamam, üstüne cam koyayım. Doğru. Üstünün cam olmasına gerek var mı aslında ya? Üstüne ben lav koyacaktım. Lavları kenardan doğru akıtacaktım. Aslında üstünün cam olmasına gerek yok ya. Şimdi fark ettim abi. 6 tane kaldı cam. 3 buraya. Bunları kırmızı cama çevireceğiz sonradan. 3 buraya. Tamam yeterli bence, şimdilik yeterli. Ve lavları üstten doğru veriyorum abi. Kimse kusura bakmasın. Şöyle akıtabiliriz abi bak. Şunu şöyle koydum. Bunu böyle koydum. Bunu böyle koydum ya. Bir tane buradan akıtacağım. Tamam mı? Akıttım. O lav nereye gidiyor? Orada kalması lazım. Kaldı. Çok güzel. Çok çok güzel. Bence çok iyi. İkinci lavı buradan akıtıyorum. Yine aynı şekilde orada olması lazım. Üçüncü lavı şuradan akıtıyorum. Bunun da buradan. Son lavı da buradan akıtacağım da son lav bende yok ya. Lav yok. Lav bitti. Bence oluyor abi. Lav lazım bir de. Lav nereden bulacağız? Yine Nether'a gidiyoruz. Yine öleceğiz. Ya abi tam buraya heykel yapacaktım. Adam gelmiş köyün tam ortasına havuç ya abi cidden inanılmaz ya. İnanılmaz. Nether portalının yanında havuç tarlası var ya.
Alo efendim abi.
Ya abi Nether portalının yanında havuç tarlası var. Fark ettin mi onu?
Fark ettim de ben sana az önce sordum, dedim ki nereye yapayım ben tarlayı, istediğin yere yap dedin. Ben de en uygun yer olarak...
Ama ne bileyim buraya yapacağını abi ya. Tam arkana buraya dev gibi bir heykel yapacaktım ya.
Evet. Ama demedin ki bana oraya ben heykel yapacağım, orayı sal diye. Deseydin ben bırakırdım.
Kıramaz mısın burayı?
Valla o kadar suyu getireceksen kırayım. Ama oraya ben güzel bir heykel yapacağım şimdi. Güzelleştireceğim burayı.
Havuç heykeli mi yapacaksın?
Havuç heykeli yapacağım oraya. Dev havuç heykeli.
Tamam anlaştık.
<laughs> Hemen tamam dedi ya. Anlaştık tamam. Güzel, teşekkür ederim.
Eyvallah.
Allah çok sağ ol ya.
Bu arada chat oldu gibi. Giriyorum içeri. Sakın bana dokunma bu arada. 3 blok lav var burada. 3 blok derinliğinde lav var.
Şuralara magma bloğu koyacağım, bitecek. Allah'ım Allah'ım ölecekmişim gibi hissediyorum.
Ya ne kadar.
Her yer lav. Ben ne yaptım abi?
Bir de bana diyorlar. Bir de bana diyorlar abi şey diyorlar.
Abi her yer lav.
Boş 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 tarla yapıyorsun diyorlar ya.
Boş, şu boş mu lan? Lav gezerim ev yapıyorum işte. Yugo çok ayıp ediyorsun bu arada. Oğlum ben öleceğim. Aa şurası kırıldı. Hayır. Lan öleceksin.
Discord'a gel.
Düşen ölür. Oh mis yemek. Yemek. Şuradan aşağı atlayan ölsün. Atla. Oh yemek.
Gel.
Önüne koymayacağım da şuraya atlamam lazım benim. Aa! Aa! Kurtarın beni ya. Abi ne bu? Yugo.
Ne?
Kurtar beni.
Oğlum ben arama kurtarma ekibi miyim? Niye sürekli bana diyorsun kurtar beni diye?
Açsana ekran Allah rızası için.
Arama kurtarma ekibi FBI. Open the door.
Aç bir kapıyı aç.
Open the door. Geldim. He koşuyorum. SWAT SWAT SWAT. Sigara içeyim ya.
Heh, acık daha ilerle, acık daha ilerle, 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 ilerle. Tam burası. Tam bu camın önünde öldüm. Oradaki lavı al.
Şurada, buradaki lava alsam.
İki lavı da al, sağındaki sonundaki. Bir tane onu da alsana, garanti olsun, şunu da al. Onu da bir yere boşalt. Şuraya boşalt direkt.
Bu ne ya?
Heh, okey.
Biz desek var ya şey yaparsın ha. Kurtarmıyorum ölün amına koyayım dersin.
Aga şuraya toprak çekmen lazım. Toprak çekmen lazım. Şu aşağıda bir tane toprak var ya dipte. Oraya hafif bir toprak çeker misin? Ben şu anda geliyorum. Geliyorum.
Vallahi hileci Laz ölmesi lazımdı ya.
Tamam geldim.
Bu adam var bir de diyor ki ben diyor 10 kere öldüm diyor, kurtuldum diyor.
Bağlantıyı kestim.
Lan senin yaptıklarını ben yapsam ölümsüzlüğü bulurdum lan.
Ya ne alakası var ya?
Baya baya hilesin ya.
Öleyim mi yani? Öleyim mi yani?
Ulan 5 dakikada da 2 kere hayatını kurtardım ha. Bana 2 can borçlusun ha gel.
Bana oraya su döksene bir git. Heh.
Tamam.
Koy.
Koydum.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim, alabilirsin suyu.
Ya 3 etti ya. <laughs> Bu kadar da olmaz ya.
<laughs>
Ayıp denen bir şey var abi. Adam beni yolumdan geri getiriyor. <laughs> Su koy diyor. <laughs>
Çok iyi. Teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim ya. Ne demek.
Eyvallah ya. İyi kurtardık chat. Eyvallah Yugo bugün Yugo bunların hepsini yazıyorum kardeşim.
Kurtardık mı? <laughs>
İleride bunlar ama bugün çok garip oynuyorum.
Yaz ya.
Yaptığım şey lavla alakalı ya sanırım. Ölüyorum ya sürekli. Şu lav evini de beğenmeyen var ya. Net yani. <laughs> Net yani, anladınız siz onu. Chat gayet iyi olmadı mı? Bence gayet iyi oldu ya. Tam ölmelik ha. Bak girelim bakalım için. Lan oğlum. <laughs> Girilme bile girilmiyor. İşte lav kopatın evi. Lav macunun pardon. Net çok güzel oldu. Okey hadi. İnşallah yağmur yağmaz, Allah'ım amin. Canım benim. Ne yapacağız?
Abi.
Efendim.
Abi.
Hı.
Sana yemin ederim suçum varsa Allah benim bin belamı versin.
Ne suçu ya?
Koyun farmının içinde, koyun çiftliğinin içinde bir tane Creeper'la bir tane büyücü vardı.
Patladılar mı?
Patladı Creeper. Yapacağım ama.
Her yer dağılmış abi. Sıçtınız içine ya. Ne işin var senin orada?
Dedim mi çıkın dedim. Yün alıyorum. Yün diyor bunlar ya.
Sordun mu yün alırken?
Yo.
Niye sormadan alıyorsun?
Sen sormadan birçok şey yapıyorsun abi.
Lan bir kere yaptım, bir iki kere yaptım, üç kere yaptım. İçimden geçiyorsunuz, sonra sürekli aynı şeyleri diyorsunuz.
Lan yapacağım diyorum.
İsim etiketini almıştım değil mi?
Yapacağım diyorum.
10 bölüm önce onu mu söyleyeceksin yine?
Hayır hayır yapacağım diyorum. Yapacağım.
Ulan lahmacun başka birisi olsa bu kadar uğraşmazdım. Bir saatten beri uğraşıyorum. Bir saat oldu ya.
Ben bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ben şu alev iksirini içiyorum, alev ateş direncini. Şunun içine atlıyorum. Aldıracaklarımı alıyorum. Evet hadi gidiyoruz. Hadi kızım hadi. Korkma sakın, tamam mı? Ben seni koruyacağım, korkma. Bu arada o ev orada çok iyi oldu. Gerçekten orayı açtı. Buradaki ahır da bayağı küçük oluyordu. Oradaki ahırı tamir etmene gerek yok. Kalsın öyle. Ben o ahırı tamamen yıkacağım. Ahırın yerine başka bir şey yapacağım. Ahırı da başka bir yere alacağım. Başka zaman ama bugün değil.
Tamam da.
Geldik. Hayır. Neredeyim ben?
Kaç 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 kaç.
Neredeyim ben? Abi neredeyim ben? Abi neredeyim ben?
Nasıl ya?
Neredeyim ben ya? Neredeyim ben ya?
Oha. Nerede boğuldun?
Abicim neredeyim ben ya? Ya
Oha abi, nasıl ölmeyi becerdin?
ulan lavkopat, ulan seni yapacağız diye bitirdik kendimizi ya. Bittim abi yine ya. Ya salam ben ya. Allah'ım delireceğim bugün ya.
Aga be.
Abi eşyaların hepsi gitti. Her şey gitti.
Şu ağacı işte.
Abi şunun içine sıkıştı. Aa, ben şunun içine sıkıştım. Bu da magma bloğu olduğu için daha çok hasar verdi bana. Hayır, kırmaya çalıştım, kıramadım da. Tamam arkadaşlar, ayın 31'inde gelişeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yaptığım mallık da olsun. En azından lav macunun evini yapmış olduk. Arkadaş ya. Abi nasıl ölebiliyorum ya? Abi tam gelişiyorum, tekrar ölüyorum. Tam gelişiyorum, tekrar ölüyorum ya.
Aga be, üzülme la.
Ateş direncim vardı. Abi ateş direnciyle alakası yok. Hem boğularak öldüm hem yanarak öldüm. Hem orada boğuldum, hasar aldım, hem de magma bloğundan öldüm. Lavda yanmadım ben. Ateş direncini zaten içmiştim ben. Heykelimi yapacağım abi. Heykelimi yapacağım. Abi her şeyimi kaybettim ben lan şu anda. Oga. Oga. Ayın 31'inde full gelişim olacak. Mutlaka yayına bekliyorum arkadaşlar. Ayın 31'inde full Minecraft yayınında full netherite set, full büyüler, full her şey yani.
2023'te muhtar ya da aday olsana sen ya.
Bak darlıktayım şu anda. Çok ciddiyim.
Hiçbir şey yapmayacağım ki. Gel hadi bir tarlama bak da açılırsın. Vallahi açılırsın bak. Gel.
Lan çık lan çık.
Tamam geliyorum geliyorum. Geliyorum tarlana.
Yakına gitme, uzaktan bakacağız.
Uzaktan mı?
Diğer yeni yaptın.
Oo, havuç. Güzel olmuş da biraz daha renkli yapabilirdin ya. Havuç çok sade olmuş.
Hugo.
Gölgelendirme falan filan da yapabilirdin, anladın mı? Bu arada havuç heykeli niye oraya yaptın? Oğlum bu arada niye tarlanın içine yapmadın da dışına yapıyorsun bunu?
Dışından daha güzel duruyor.
Oo.
Çok kötü olmuş Hugo.
Cidden çok iyi olmamış ya.
Çok.
Gideri var. Abi ben normalde tam buraya yapacaktım lanet olasıca şeyi. Adam havuç tarlası yapıyor, havuç heykeli yapıyor. Tam burada olacaktı benim heykelim tam. Tam şuradan uzanacaktı. Şöyle. İşte heykelin yerini de belirlemek gerekiyor. Neyse yapalım bakalım, önemli değil. Hadi başlayalım ya. Hadi başlıyoruz abi. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Güzel bir heykel olacak, buna inanın. Ne heykeli olduğunu az sonra göreceksiniz. Bu heykeli o kadar hızlı yapacağım ki şaşıracaksınız. Çünkü ben bununla ilgili çalışmaları yayın dışında yaptım. Heykeli 2 kere bitirdim yayın dışında. <laughs> Ezberledim yani. 8 blok yukarıya çıkıyorsun abi. 7, 8. Tamam yukarıya çıkıyorum. Akıt, akıt.
Oh oh. Bir tane daha akıtacağız değil mi? Aynen. Şu anda o kadar hızlı yapıyorum ki ha. Rekorumu kırıyorum ha. Of, hız rekoru kırıyorum. Kim yatacak abi? Birisi yatsın Allah rızası için ya, artık yeter ya. Yatmıyorlar da. Hıyarlara bak. Şuraya kadar tamamen doğru. Abi zombi alıyorum. Ya başlayacağım zombine. Abi 3 gündür zombi alıyor. Ne zombiymiş arkadaş ya. Heykelin ana gövdesi bitti zaten. Şunu da yaptıktan sonra ne olacağını göstereyim. Şunu şöyle koydum. Ama o kadar şaşıracaksınız, o kadar beğeneceksiniz ki ben çok beğendim yaptıktan sonra abi. Evet arkadaşlar, bakıyoruz karşıdan ne olduğunu görün, anlayın. Çok güzel bir kılıç. Devamı gelecek. Önce demir farmına bir bakayım. Evet.
Ben portalın oradayım.
Görmüş olduğunuz gibi inanılmaz bir kılıcımız oldu şu anda.
Oo, kılıç. Güzel oldu lan kılıç.
Harbi güzel oldu değil mi?
Vallahi kılıç güzel oldu.
Eyvallah. Şimdi mob farmına bakıyorum. Bunun devamını getirteceğim.
Tamam hadi gel gidelim.
Geliyorum geliyorum. Bu daha bitmedi heykel.
İyi Nether'dan git.
Demir farmına bakıp daha sonra heykeli tamamlayacağım arkadaşlar. Daha bu bir şey değil. Ben geldim.
Ben de gelmek üzereyim.
Nerede demir farmı bu arada? Ha şu. Oha.
Evin içinden geliyorsun.
Tamam.
İskeleden çıkıyorsun. Burada golem spamlanıp burayı öldüğü zaman buraya demirler düşüyor.
Çıktım.
Burada chest var. Chest'ten alıyorsun işte.
Tamam.
Aşağı atla.
Atladım.
Şimdi şu iskeleden çıkmamız lazım. Şurada da iskele var ya. Çık direkt sen yukarı. Abi beni salmıyorlar.
İki tane köylü var. Çiftçi.
Evet.
Çiftçi yaparım.
Şurada zombi var. Bunun altında. Çöl zombisi var.
Bunun altında zombi. Ne zombisi?
Aynen. Çöl zombisi var.
Tamam.
İsmini de göstereyim mi sana? Bak gel.
İsmi.
Düşme sakın oraya.
Orospu çocuğu.
Aynen. Bu beni çok uğraştırdı.
Ha.
Burada spamlanıyor. Buradan aşağı düşüyor. Orada ölüyor. Hunilerin içinden chest'e gidiyor. Demir farmımız bu. Ama bunu zor moda çekmemiz lazım.
Anladım. Su golemi aşağı götürüyor. Anladım. Güzel. Hayırlı olsun.
İşte demir farmı da bitti.
Okey, şimdi bak ben heykelime devam ediyorum. Şuradan geçiyorum gidiyorum. Bu arada havuç heykeli gözüm alıştı. Başta bir güzel gelmemişti. Şu anda sanki olmuş gibi ya.
Ali abi.
Hani.
Şuraya baksana abi.
Nereye?
Bak sandık yapmış buraya biri.
Aa, tuzaklı sandık. Açıyorum lan.
Nereden anlıyorsun? Abi niye açtın? Laz ne <laughs> yapıyorsun?
Oğlum adam yeni yapmıştı tarlasını.
<laughs> Niye patladın?
Abi ne bileyim TNT döşediğini altına.
<laughs>
Niye böyle bir şey yapıyorsun ki?
Abi niye açtın ki?
<laughs> Abi.
Ben onu yukarıya saklamıştım. <laughs> Açıyor bir de kaçıyor ya. <laughs>
Belki bir şey vardır diye kaçtım da abi. Yazık ya. Çocuk yeni yapmıştı tarlayı. Şu 1 2 abi. Sonra siyah 1 2 3 4.
Sen creeper kafası bir şey mi yapıyorsun?
Evet. Nasıl?
Hiç güzel olmamış abi. Kılıç güzel de kafası yani.
Oğlum nasıl güzel olmaz? Saçmalama.
Yani.
Ya saçmalama bu arada. Bakayım. Oğlum şu kafanın nesi güzel olmadı?
Bitmedi ya, o yüzden daha güzel durmuyor.
Manyak mısın? Bitecek işte, onun küp olduğunu düşün. Bence çok güzel oldu bu arada. Kılıçla kafayı kesmiş işte.
Güzel, verimli bir şeydi ya. Bugün herkes bir şey yaptı.
Verimliydi. Evet, ben bayağı yaptım da bayağı öldüm. Bugün ne yaşadım ben bilmiyorum. İki tane korkunç yapı yaptım. Bir kere öldüm. Bir tanesinde her şeyimi kaybettim.
<laughs>
Üç kere öldüm ben bu arada. Ölmek üzereydim ha. Yugo kurtardı ikisinde. Üçüncüsünde mal gibi Yugo yine kurtarabilirdi. Şey yaptım. Unuttum Yugo'nun kurtarabilir.
Evet, bitti galiba.
Vay be.
Yarım kalp. Hayırlı uğurlu olsun. Garloş, heykele bak istersen.
Efendim geliyorum.
Ulan bu heykel o havuç tarlasının orada olsaydı of. Oy. Bu arada oy.
Oo güzel oldu. Vallahi güzel oldu. Çok iyi.
Oy.
Bayağı iyi.
Oy.
Aşırı iyi. Ama şurayı kırmamışsın şu toprağı kılıcın oradaki.
Kıracağım, kıracağım. Oy. Bayağı iyi.
Aşırı iyi.
Çok iyi değil mi?
Bak keşke bunu portalın yanına yapaydın ya.
Portalın yanına o havuç tarlasının geri zekalı bana demedi ki. Abi köyün merkezinde havuç tarlası var ya. Ne kadar tarımsal bir köyüz ya. İnanılmaz bir zihniyet, inanılmaz bir kafa ya. Oğlum TNT mi koyuyorsun ya?
Ben portalın oradayım.
Yanlışlıkla çakmakla Berat'ın evini patlatacağım bu sefer de ya.
<laughs> Yok abi.
Ne TNT'ymiş arkadaş.
Yok ki bloğum yok abi.
Adam full TNT, blok yerine TNT ya.
<laughs>
Bu arada bak lavdan çıkıyormuş gibi gözüküyor, gördün mü Garloş?
Aynen.
Bak arkadaşlar, mis.
Ay.
Yeri güzel olmadı. Sadece yerini beğenmedim. Şu havucun orada olsaydı mükemmel olacaktı ya. Oha, üstünde şey var, örümcek var. Havucun orada olsaydı çok güzel olurdu ya.
Abi portalı yana çekeriz ya. Dert etme. Şeyin ağzından lava akıtsana ya. Creeper'ın kafasından.
Creeper'ın kafasından lav mı akıtacağım?
Creeper kafasından çok köpek kafasına benzedi.
Ciddi misin?
Kur'an çarpsın.
Yo, bence oldu. Creeper'ın gözleri belli zaten. Yo, güzel abi.
Bence iyi oldu ya.
Oldu. Çok da güzel oldu.
Güzel oldu ya.
Kılıç da çok güzel görünüyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu tarafta Minecraft'ın oynatma listesi var. Mutlaka tıklayıp izleyebilirsiniz. Bütün bölümleri burada var. Buradan da Raft'ın bütün bölümleri var. Raft'a bir şans verin bak. Gerçekten çok sarıyor. Eğleniyoruz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Bekliyorum ha yayına. Mutlaka gelin. Hadi hoşçakalın. Bye bye.